Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olan sevgili dostlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. 29 Temmuz 4 Ağustos haftasındayız. Bu hafta Ağustos ayına geçiş yapıyoruz. Ve bakalım bu hafta Koç burçları neler bekliyor. Sevgili koçlar, sizin yönetici gezegeniniz hala İkizler Burcu'nda seyrine devam ediyor. Tabii ki iletişim, girişim, yakın çevreniz, onlarla olan ilişkileriniz bu hafta biraz ön plana çıkacak. Çünkü haftaya Güneş'in Mars'ta olan karesiyle başlıyoruz. Bu hem ilişkilerinizi etkileyecek hem de sizin için önemli bazı diyalogları, süregelen konular için söylüyorum bu arada bunu, gündeminize taşıyacaktır. Güneş'in tabii ki Aslan Burcu'nda ilerleyeceği ve en önemlisi de biraz lojistik konulara, eğitim, eğitimle ilgili konular, seyahatler, özellikle sınavlar olabilir, teknik konularla ilgilenmek zorunda olabilirsiniz ve bunun yanı sıra da hemen haritamı açarak daha detaylı bilgi size veriyorum efendim. Aşk ve ilişkilerle ilgili de konular bu şekilde devam edecek efendim. Çünkü bu haftanın özellikle ikinci yarısından sonra en çok gündeminizde olacak konu çocuklar, ilişkiler, piyasalar, parayla ilgili konular özellikle gündeminizde yer tutacak. Bir takım alınıp satılan, para kazanılan yatırımlar özellikle belki dijital paralar gündeminizde olacak. Çünkü haftaya da parasal konularla başlıyorsunuz. Finansla ilgili bir takım gelir ve giderleri dengelemek üzere çalışacak. Kendi yeteneklerinizi, becerilerinizi, gelirlerle ilgili bir takım konuları haftanın birinci ve ikinci günü gündeminizde olacak şekilde değerlendirebiliriz. Fakat ani gelişmeler olabilir. Biraz dikkat etmemiz gereken bir hafta olacak. Yine haftanın başında Venüs'ün de etkili olacağı bir hafta olacak bu hafta. Uranüs'ün Venüs'le olan karesi dikkat etmeniz gereken bazı konulara işaret ediyor. Doğru yatırımlar, dikkatli adımlar atmak gerekiyor. Bunu özellikle dikkat etmeniz gereken tarih ise Cuma günü biraz daha sert etkiler halinde şeklinde düzenleyebiliriz. Bazı ilişkilerle ilgili sonlanmalar olabilir. Çocuklarınız, çocuklarla olan ilgili konular daha doğrusu, onların yaşamlarıyla ilgili, eğitimle ilgili gündemler yine söz konusu olacak. Haftanın genelinde ise Ay Yengeç Burcu'nda ilerleyecek ve aile, ev temaları gündeminizde olacak. Bilhassa Cuma ve Cumartesi günü yaşadığınız yeri ilgilendiren temel konular, biraz yuva, aidiyet hissi, Maddi manevi duygusal ihtiyaçlarımızı giderme konuları ve yakın çevrenizle ilgili gündemlerde bu arada burada bazı gidiş gelişler olabilir efendim. Bir takım evle ilgili gitme, gelme, misafir ağırlama gibi durumlar ve ebeveynler gündeminizde olacak. Haftanın son gününde ise orada bir Aslan burcunda yeniay doğacak. Evet, burada koçlara aşk müjdesi verebilirim. En çok sorulan sorulardan bir tanesi çünkü aşk var mı diye soruluyor. Evet, bazı aşk hikayeleri bitecek koç burçları için, bazılarının da hayatlarında yeni serüvenler, yeni ilişkiler, yeni tanışmalar başlayacak. Bir takım tabii ki koç burçlarının özellikle biraz önce dediğim gibi seyahatler, ev tutmalar, ondan sonra uzak bir yerlerle kurdukları iletişimle ilgili biraz canları sıkkın olabilir. Bunlar araçlar da olabilir seyahatlerle birlikte. Mesela kendi araçları veya yine bu konuya bağlı mesleki durumlarda söz konusu olacak. Hafta genelinde en fazla sizi etkileyecek ya da gündeminize gelecek konular ise evet, yeni tanışmalar ve yeni yatırımlar. Yatırım yapacak veya yatırımlarla yakından ilgilenen, belki biraz dijital platformlarla ilgilenen koç burçlarına biraz dikkatli olmalarını tavsiye edeceğiz efendim. Bilhassa da haftanın sonlarına doğru parasal konular dikkat çekiyor. Mutlu bir hafta diliyorum sizlere. Hoşça kalın.